Ahmet Bey merhaba. Gene Dutluk Çiftliği'nin sahibi Ahmet Bey ile beraberiz. Tavuklarımız var. Ahmet Bey tavukları çok güzel tavuklar bunlar. <laughs>
Tavuklarımız kendimize kadar
Organik. Tamamen organik.
tamamen organik.
Yani
Köy tavuğu, köy horozu, döllenmiş yumurta. Ve bunları biz kendimiz besliyoruz. Kendimiz yumurtalarını alıyoruz. Gelin içeride şimdi kümesi.
arkadaşlar eskiden tavuk annelerimiz tavuk pişirirdi. Yedi mahalleyi koku sarardı. Şimdi herhalde bu tavuklar pişince de aynıdır. <laughs> Evet.
Şimdi Resul getir oğlum oradan biraz bize buğday tanelerinden tavuklarımızı atalım. Şimdi onların önce gelin bir şeyine, kümesine bir bakalım.
Evet. Arkadaşlar tavuk kümesi benim gibi bir şehirli tavuk kümesini görecek. Bakalım tavuk kümesi nasıl bir yermiş.
Şimdi tavuklarımız Şükrü Bey burada bakın yumurtalarımız var. Yumurtlamışlar.
Evet. Organik yumurta, bay organik yumurtayı takdim ediyoruz arkadaşlar.
Burada tabii burada sulukları var.
Suluklarımız var.
Burada tünekleri var.
Bu bizim marketten aldığımız tavuklar da böyle beslenmiyor mu Ahmet Bey? Böyle ortamlarda beslenmiyor mu?
Allah bizim o ortama çıkamaz onlar.
<laughs>
Bakın burada yumurta sepetimiz var. Toplamışlar yumurtalarımızı.
Evet. Arkadaşlar yani
Buradan giriş çıkış yapıyorlar. Sabahleyin açıyoruz burasını.
he, otoban var burada.
Tabii buradan çıkıyorlar. Buralarda tünüyorlar. Şimdi bu tavukların yumurtaları neden yenmez biliyor musunuz?
<laughs> Neden?
Bakın gelin. Resul Bey çağır tavukları.
Resul Bey merhaba.
Resul Bey çağır tavukları, bak nasıl gidecek arkasından. Git ileri at yemlerini.
Resul.
Oğlum ileri atsana. İleri ileri.
Arkadaşlar tavuklar Resul Bey'i Ahmet Bey'den daha çok seviyor.
Oğlum yanık yere git ileri. Çağır tavukları. Al işte.
Ahmet Bey, Resul Bey niye daha çok seviyor tavuklar acaba?
O besliyor onları.
<laughs>
Akşamları kendileri gidiyor. Penceresini kapatıyoruz.
Evet. Bunlar sonunda herhalde kesiliyor mu?
Şimdi Şükrü Bey, bu tavukların yumurtaları neden yenmeze gelelim.
Neden? Neden?
Çünkü solucan yiyor bunlar.
Solucan yiyor.
Tabii canım, iğrenç bir şey. Böcek yiyorlar. İğrenç bir şey.
Ahmet Bey ezberleri bozuyorsunuz yani. Niye?
Hayır. Yani
Marketten aldığımız tavuk solucan yemiyor mu?
hayır.
Onlar ne yiyor?
Onlar tamamen soya yiyorlar. Yani bitki.
Yani şey mi?
Gayet güzel.
Antibiyotik değil mi?
Antibiyotiği bilmem.
<laughs> Yani öyle,
Onu sürekli kullanıyorlar ama
öyle duydum ben yani çünkü.
yani bunların yumurtaları ve etleri yenmeyeceğini ben size söylüyorum sadece.
Evet, evet.
Çünkü bunlar Solucan yedikleri için, böcekler yedikleri için, sonra yeşil çimenler yedikleri için bunlar
Şu an ne Resul Bey ne attı tavuklara? Ne yem ne attı?
şimdi ot tohum attı.
Ot tohumu. Bu ot tohumu nereden geliyor?
Şimdi bizim buğdaylar biçildikten sonra biz buğdaylarımızın içinde bazı yabani otları ayrıştırmak için selektör ederiz.
Hı hı. Evet.
Yani sepeleriz.
Evet.
Sepelatörden geçer. Onun kalburun altına ot tohumları dökülür.
Evet.
Bu ot tohumlarını biz tavuklara veririz.
Ha, bir kazan kazan. Hiçbir şey israf olmuyor yani.
Burada en ufak bir yiyecek kesinlikle israf edilmez. Hiçbir şekilde.
Evet. Vallahi çok güzel. Ahmet Bey tebrik ediyorum. Başka söyleyecek bir şeyiniz var mı tavuk dünyası hakkında?
Ördeklerimize bakın. Yeni yeni ördeklerimiz var. Şu anda ördeklerimiz
Evet. Ördekleri ayrı.